Kaçırmayın şu iti. Kesin bir terslik var.
Ulan şerefsizler.
Ama su çok iyi geldi, insanı kendine getiriyor. Ya şu silahı indirmen gerektiğini sana illa benim mi söylemem gerekiyor? Yani şu kafayı biraz kullansana arkadaşım. İlla arkadaşını mı öldürmemiz lazım yani? Teşekkürler.
Tahir?
Sattınız bizi ha?
Ticaret diyelim.
İnsan ticareti. Komik. Bence komik. <clears throat> Nefes hayatım bu arada bu çektiğin numara şahaneydi. Bayıldım doğrusu yani. Hani şu Tahir'in arkasından ölüme atlama oyunundan bahsediyorum. Resmen gözlerim yaşardı. Bir an inandım sana. Ama artık oyun bitti. Bakın arkadaşlar. Size ta en başından beri anlatmaya çalıştığım şey şu. Eğer oyunun içinde Vedat Sayar varsa eninde sonunda zafer onundur. Siz de böyle küçük sahte zaferlerle yetinirsiniz ancak. Size de bu yakışır. Artık oyun bittiğine göre herkes ait olduğu yere geri dönecek. Ali'ydi değil mi? Seninle çok uzun bir süre, çok çok uzun bir süre görüşemeyeceğiz gibi bir his var içimde. O yüzden sana olan borcumu da ödeyeyim gitmeden.
Ne borcu lan? Ne saçmalıyorsun?
Şu.
Tahir!
Aa.
İpleri çöz. Dümene geç. Motoru çalıştır yangın.
Fatih! Hey susun nenenizi!
Kaç paraya sattınız lan bizi? Yetmedi mi bizden aldığınız?
Çok konuşuyorsun.
Cemil iti sattı bizi. Orası kesin de. Bu şerefsize nasıl kandı onu anlamıyorum.
Sen o kalın kafanı böyle şeylerle meşgul etme istersen. Ne de olsa sayılı vaktim var. Çarçur etme.
Vedat Bey, çocuklar kaptan köşkünde yok.
Bakayım burada mı? Aa, burada da yok. E ara bul gerizekalı. Belli ki çocuklar bu adamı çözmüş. Bu da onları bir yere saklamış. Yani bunu anlamayacak kadar... Ara bul şunları. Yani gerçekten aklı kıt insanlara tahammül edemiyorum artık.
Vedat. Vedat ne olur yapma. Ne olur.
Şşş! Bu şerefsize asla yalvarmayacaksın Nefes Kaleli. Asla.
O nefes kaleli değil. Hiçbir zaman da olmadı.
Hayır oldu.
Yeter! Kapa çeneni.
Ula doğru konuş karımla.
Ben de seni az biraz akıllı bir şey zannederdim Tahir. Ama görüyorum ki sende aklın zerresi yok. Yani böyle efelenmeler falan. Sen durumun farkında değilsin galiba. Kendini gülünç duruma düşürüyorsun. Düşmanım bile olsam bu komik halini görmek istemem. Birazdan öleceksin. Yaptığın şeye bak.
Ne zaman öleceğime sen karar veremezsin. Onu Yaradan bilir. Ne bir dakika geç, ne bir dakika erken.
Anlıyorum. İnancına saygı da duyuyorum. Ama bir de gerçekler var Tahir. Mesela benim elimde bir silah var. Güç benden yana gibi, ne dersin?
Vedat. Vedat ne olur. Ne olur.
Yalvarma dedim Nefes. Bak bir daha duyarsan bozuşacağız ha.
Aa, bu Laz fıkraları doğru galiba. Yaşanmış şeyler. Ya siz Karadenizliler beni gerçekten öldüreceksiniz. Ama gülmekten.
Vedat.
Tahir abi ben sana küsmedim. Hiç küsmedim. Küsemiyorum ki.
Tahir abim bizimle gelemeyecek oğlum. Biraz işi çıktı ama biz beraber uzun bir tatile çıkacağız. Sen beyefendilere son yolculuklarında eşlik et. Hadi nefes toparla kendine. Yolumuz uzun.
Anne, Tahir abi nereye gidiyor?
Ait olduğu yere oğlum. Ait olduğu yere.
Buyurun. Sağ ol, haydi iyi günler. Sonra yavaş yavaş. Heh, yavaş.
Tamam bırak. Tutma elimi kolumu. İstiyorsun ki iyice elden ayaktan düşmüş hissedeyim kendimi.
Tövbe ya Rabbim, tövbe estağfirullah.
Ara Fatih Murad'ı ne etmişler öğren.
Emredersin.
Uy, uy başım firul firul zaten. Uy bitmedi dertler. Uy benim dertli başım bitmedi dertler. Bunlar el birliğiyle koyacaklar toprağa beni. İnşallah müddet olsun.
Oy nenem ya Rabbim. Ağzımı bile açmadım ya.
Kapanmayı ki açar.
Oy kurban olduğum Allah'ım sen görüyorsun.
Ha, seni de göreyim, beni de göreyim. Altınlarım sende. Unutma ver onları.
Oo, yemedik altınlarını veririk. Geç ana geç haydi. Haydi. Ya.
Alo, efendim yenge.
Fatih, yengem ne ettiniz?
Hasan dayının teknesini çaldık, yoldayım.
Tekne çaldınız. İyi maşallah. İyi fışkı yediniz.
Alo, alo.
Alo?
Kesildi.
Gitmeyecek miyiz? Neyi bekliyoruz daha?
Vanya'yı beklemeyecek miyiz?
Çalıştır şunu.
Kaçtılar. Çabuk çabuk.
Nereye kaçtılar? Nasıl kaçtılar? Çalıştır şunu! Çalıştır şunu! Allah kahretsin!
Batıyor. Gel paşam. Gel aslanım, gel yiğidim. Gel. Gel korkma. Gel bakalım.
Gel bakalım. Ona gitti.
Anne, Tahir abime denizden gelen kaplan gelir ya. Bak denizden geldi.
Geldi anneciğim. Geldi.
Şimdi sıkı tutun aslanım. Oh aslanım benim. Gel bakayım. Gel.
Devrem. Abi de bu vardı, biz bunu unuttuk. Ula akıllı uşakmış.
İşi biliyor aga.
Haydi bakalım, haydi. Devrem. Sen al bu uşaklara içeride havlu mavlu bir şeyler ayarla. Yavrum. Aslanım.
Korkma, yok bir şey. Buradayız biz. Tamam mı? Hadi bakalım geç kurulan içeride, korkma.
Bitti mi yani? Kurtuldum. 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 Kurtulduk. Ay ışığında oluyan kurt kurtuldu. Abi tüylü geyik de öyle. Kurtulduk biz! Kurtulduk! Yiğit kurtuldu! Nefes kurtuldu! Kurtulduk!
Bitti ama aslında daha yeni başlay. Açılan kaç yaran varsa hepsini tek tek. Hepsini. Bildiğim iyi bir ilaç var.
Sarıl bana, tenim sende soğumadan.
Sarıl bana, yüreğim kurumadan.
Sarıl bana, gözlerim kapanmadan. Sarıl bana, sarıl da, sarıl bana, sarıl da. Canı cana katsan da, aşkın ile yaksan da, vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Canı cana katsan da, aşkın ile yaksan da, vazgeçmedim sevmekten, korkmam inan ölmekten. Vazgeçmedim.
Ceylan konusunda bana kızgın mısın?
Önce biraz kızgınım. Ama şimdi bir önemi yok. Hem
Hem
aklımda bir sürü soru var. Şimdi sırası değil, sonra konuşuruz. Sadece ben çok mutluyum. İnanamıyorum.
bir an önce inansan iyi edersin. Yapacak çok şeyimiz var. Zaman kıymetli.
Anneciğim, sen Ceylan'ın kardeşim olduğunu birine söyledin mi?
Yo.
Tamam, sakın söyleme, olur mu?
Niye?
Işığında uluyan kurt. Çünkü bu bizim aramızda bir sır.
Ay ışığında uluyan kurt sır saklamayabilir ve hiç kimseye de söylemez.
Aferin. Tahir, ayağın kanıyor.
Öyle mi?
Görmüyor musun?
Eyvallah Kanay.
Kurşun yarası mı devrem?
Yok devrem, yara başka yerde. Bu sıyırdı geçti.
Allah şifa versin.
Allah razı olsun.
Cümlemize.
Aga bir şey diyeceğim ya. Ben sizin konuştuklarınızdan hiçbir şey anlamıyorum ha. Vallahi bak.
Daha bir yıl bu denize girmesek olur ha.
Hayır abi. Ne oldu ne bitti hiçbir şey anlamadık. Bize bir anlatın da.
Şimdi yaralıyım, sonra konuşalım.
Tahir. Şimdilik bir şey söyleme sen.
Sebep?
Ben sana sonra anlatırım.
Ula hep bir bahane.
Ya Tahir bahane falan değil, sonra anlatırım dedim işte.